Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımızda Oğlak Burcu'na geldik. Sıradaki burcumuz Oğlak. Bakalım sevgili Oğlak Burcu için karşımıza hangi kartlar gelecek? Bakalım karşımıza neler çıkacak. Ben kartlarımı karıştırmıştım yine ama şöyle hemen bir karıştıralım. Evet sevgili Oğlak Burcu için kartlarımızı çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Şöyle daha iyi görünüyor sanırım. Evet. Kılıç yedilisi, Azize, Değnek dokuzlusu, Kılıç beşlisi, Güneş, Ermiş ve yine değnek onlumuz var. Kartları şöyle baktığımızda şu iki kart zaten sizin özellikle çevrenizdeki kişilerle ilgili sıkıntılı durumlar olduğunu, size destek veriyormuş gibi görünen kişilerin aslında sizi kandırmak istediğini, sizin oluşan güzel gelişmelerinize engel olmaya çalışan kişileri gösteriyor ama burada hani ondan haberiniz yokmuş gibi, hani böyle kaçıyor gibi, hani e, onları almış gider gibi yapıyor. Burada da ama onların üstesinden geldiğinizi gösteriyor. Yani onların gerçek yüzünü göreceksiniz. Bazı gelişmeler olacak ve bazı kişilerin artık gerçek yüzünü göreceksiniz. Burada içinize dönerek bakın Ermiş kartı ve Azize. Yani burada sizin e, iç içinizde sezgisel olarak bunu hissedeceksiniz ve bakın bundan üzüntü duyacaksınız. Etkileneceksiniz, moraliniz bozulacak. E, sanki böyle bütün e, yükleri almışsınız sırtınıza, e, sorumlulukları veya üzüntüleri kendi içinizde bunların sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ama bakın güneş kartımız var. Rahatlayacaksınız, sıkıntılar bitecek. Yaşadığınız olumsuzluklar sonrasında rahatlayacağınızı gösteriyor. Ee, belki hani e, bu maddi anlamda, manevi anlamda bazı konular e, da sıkıntılar, yani böyle konularda e, sıkıntılı konular ön planda olabilir bu hafta. E, beklediğiniz şeylerde gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bunlar beklediğiniz haberler olabilir, beklediğiniz parayla ilgili bir durum olabilir ya da ikili ilişkilerle beklediğiniz bir haber vardır. Bunlarla ilgili biraz gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bu da sizin sıkıntı yaşamanıza sebep olacak.
E, belki ortak bir iş yürütüyorsunuz. Bu işlerinizle ilgili e, yaşanılacak bazı aksaklıklar olabilir. Bunları hani belki önceden yapmanız gereken kontrolleriniz, işte ne bileyim bazı yapmanız gereken işler vardır zaman olarak. Bunları atladınız veya e, farkında olmadan yanlış bir şey yapmış olabilirsiniz. Yani titiz ve e, titiz çalışmanız gereken e, durumlarda birazcık belki o dikkati, titizliği gösteremediğinizden dolayı bazı aksaklıklar oldu. Bu da sizi üzüyor ve sorumluluklardan dolayı biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Veya çocuklarınızla ilgili bir gelişme vardır. Onunla ilgili ne karar vereceğinize, onların geleceğiyle ilgili belki bir plan yapıyorsunuz. Nasıl bir karar vereceğinizle ilgili birazcık böyle hani kararsızlık, duygu karmaşası içerisindesiniz sanki. Bu stresli durumlardan dolayı da bazen tartışmalar olabilir. Eşinizle, partnerinizle, ailenizle, iş arkadaşlarınızla. Yani yaşamış olduğunuz gerginliklerden dolayı etrafınızdaki kişilerle böyle birazcık tartışma olabilir. Ee, bu sıkıntıları yaşayabilirsiniz bu hafta ama bakın Ermiş kartı, Azize ve Güneş. Yani yaşadığınız olumsuzluklara rağmen bunların hani içinizde bunların bir muhasebesini yapacaksınız, içinize döneceksiniz, birazcık rahatlamaya çalışacaksınız. Kendinizi rahatlattığınız zaman birazcık huzura ereceksiniz. Burada Güneş kartı sizin artık sıkıntılardan uzaklaşacağınızı gösteriyor. Yaşamış olduğunuz olumsuzlukları geride bırakacağınızı, e, rahatlayacaksınız. Ama artık her şeyi lütfen üstünüze böyle alıp yüklenmeyin. Yani e, çok fazla belki hani çok mu öne çıkıyorsunuz, ben yaparım, ben yaparım, ben hallederim diye, sonra olmuyor da onun huzursuzluğunu mu yaşıyorsunuz? Veya e, çok ikili ilişkilerde çok verici olabilirsiniz. Hani e, çok alttan alıyorsunuzdur, çok böyle idarecisinizdir, çok idare edersiniz. E, sonrasında ama yine üzülen siz olursunuz. E, o yüzden böyle hani e, birazcık daha e, çok renginizi belli etmeyin insanlara karşı. E, birazcık daha böyle e, gözlemci olun. Daha sonrasında atacağınız adımlara ona göre karar verin. Belki sağlığınızla ilgili biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Veya sizin veya çevrenizdeki kişilerle, e, kişilerle ilgili bir sıkıntı duyabilirsiniz. Bir e, sağlıkla ilgili belki bir sıkıntınız olabilir ama bakın rahatlayacak, yani merak etmeyin. Hani e, onunla da ilgili şifa bulunacağını gösteren kartımız var ve ermiş kartımız var. Yani güneş kartı rahatlayacağınızı, hani bir sıkıntı yaşayamayacağın, yaşamayacağınızı ama hani böyle bir durumla karşılaşabileceğinizi göster- ben en azından şu an bu şekilde yorumlayabiliriz. Ee, sorunları alarak e, Çözümleme aşamasında destek almanız gerekebilir bazı kişilerden. Ee, insanlardan beklediğiniz desteği alamıyorsunuz. Ondan da birazcık sıkıntınız var ama bunu zaten çözümü sizde. Bunu kendi içinizde kendiniz çözeceksiniz. Yani sizin aslında hiç kimseye ihtiyacınız yok. Bunların her, her konuda, her sıkıntılı, stresli konu üzerinden gelebilecek kapasiteniz var. Ama siz bir kendinizi de zorlamıyorsunuz galiba. Burada ee, bakın güneş kartı, ermiş kartı. Bunların üstesinden yine siz geleceksiniz. Kimsenin şeyi olmadan. Bunların çözümü sizde. Bunları da yine çözümleyeceksiniz. Bu sıkıntıları atlatacaksınız. Ee, biraz böyle sizin için bu hafta stresli, sıkıntılı bir hafta olabilir. Ama üstesinden de gelemeyeceğiniz konu yok dediğim gibi. Evet sevgili Oğlak Burcu'nda kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ee, bu arada kanalıma abone olursanız ve e, videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum.